Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Payten Türkiye Ülke Lideri ve Paratika C E O'su Burak Kutlu. Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Burak Bey ile birlikte bugün e, Türkiye ödemeler sektörünü konuşacağız. İlk on ayı sektör nasıl geçirdi? Özellikle ödeme geçidi çözümleri işletmelere neler sağlıyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Ödemeler sektöründeki son trendleri konuşacağız ve elbette ki Payten ve Paratika'nın önümüzdeki dönem hedefleri bir diğer konu başlığımız olacak. Burak Bey, bütün bu konulara geleceğiz ama isterseniz başlarken sizi bilmeyen izleyicilerimiz için Payten ve Paratika'dan başlayalım. Kısaca bahsederseniz sevinirim her iki şirketten.
Tabii şirketleri anlatayım ben size. E, Payten ve Paratika, e, şirketlerin kökeni e, doksan dokuz senesinde kurulan e, E S T, Elektronik Sanal Ticarete dayanıyor. E, bu firma e, sanal P O S anlamında hizmet veren, e, bankalara hizmet vermek hedefiyle kurulmuş bir şirket. Ve bu şirket e, yıllar içerisinde e, çeşitli bankalara sanal P O S hizmeti vermeye başladıktan sonra belli bir yerde iki bin dokuz senesinde e, yabancı yatırım Asseco ile e, uluslararası bir firma haline geliyor. Peşinden iki bin on yedide de Payten markasıyla ödeme alanında hizmet vermeye devam ediyor. Bu macera içerisinde ben de iki bin senesinde e, bir e, genç mühendis olarak e, ekibe katılmıştım. Orada e, mühendislik, e, ürün, satış ve sonra son olarak da e, bu şirketlerin yönetiminde e, yer alıyorum. Payten ne yapıyor diye merak ediyorsanız Payten'in e, dört tane e, ana iş kolu var. Bunlardan bir tanesi bahsettiğim hani bizim genlerimizden gelen sanal P O S altyapısı. Bunu şu anda Türkiye'de ve yurt dışında yirmi yedi banka elli binden fazla üye işleri kullanıyor ve bir nokta iki milyardan fazla kredi kartı işleminin geçmesine aracılık ediyoruz. Bu bizim e, sanal P O S ve ürünümüz adı NestPay birinci iş kolumuz. Bunun yanında ikinci iş kolu e, Payten Payment Gateway. Bu da e, birden fazla sanal P O S'u yönetmeye yarıyor ve e, iki yüzden fazla büyük ve orta ölçekli işletmeye gateway çözüm olarak e, bu o, Payment Gateway'i sunuyoruz.
Hı hı.
Daha sonra e, son zamanlarda Türkiye'de gelişen fintech ekosistemine hizmet vermek amacıyla e, Merkez Bankası'ndan lisans alan ya da Merkez Bankası'ndan ödeme kuruluşu ya da elektronik para anlamında e, lisans almak isteyen şirketlere sunduğumuz Fintech Suite çözümümüz var.
Hı hı.
Bu ödeme altyapısı, cüzdan gibi e, farklı modüllerden oluşuyor.
Hı hı.
Son olarak da bu fintech teknolojisinin Doğal kullanıcısı olarak kendi ödeme kuruluşumuz Paratika, dördüncü iş kolumuz. Paratika aynı zamanda e, iş kolu olmakla beraber ayrı bir şirket. E, kendi başına, kendi e, üye işyerlerine direkt satış yapabilen bir e, ödeme şirketi. Şimdi bu dört şirket e, ve dört iş koluyla beraber e, biz e, farklı sektörlerde e, özel projeler de yapıyoruz. Bu özel projeler e, hem ulusal hem uluslararası e, arenada son bir buçuk yılda e, ondan fazla ödül aldı. Bunlardan birkaç tanesini hızlıca saymak isterim. Hani şirketin neler yaptığını da anlatmak adına. E, bunlardan bir tanesi paya dayalı kitle fonlama sistemi, crowdfunding, e, ki evet. alt, ödeme altyapısını Türkiye'de gerçekleştirdik. Bu Takasbank ve M K K ile e, entegre çalışıyor. E, bu projeyle e, Amerika'da Stevie, yine B A I, e, Amerikan Bankalar Birliği, e, Avrupa'da M P E, Merchant Payment Ecosystem ve Türkiye'de P S M ödüllerini almış olduk. Peşinden e, Gateway ile entegre çalışan güvenli e, çağrı merkezi ile ödeme alma çözümü, Secure I V R çözümüyle yine e, Stevie ve e, P S M ödüllerine e, sahip olduk. Daha sonra e, bunların yanı sıra işte e, Paratika ve Payten e, farklı listelere, işte Deloitte'in Fast elli, e, Bilişim beş yüz gibi e, listelere altı kategoriden girdi. Bunun dışında e, ekibimiz de aslında bize bir ödül verdi. E, iki yüz elli kişilik e, Ar-Ge kadromuz e, Great Place to Work, yani çalışmak için e, harika bir iş yeri e, ödülüne e, bizi e, layık gördü. E, son olarak da sigortacılık sektörü bizim e, özellikle Gateway sanal post tarafında çok e, yoğun hizmet verdiğimiz bir sektör. Burada da e, bir iki, iki tane ödül aldık. Bir tanesi A X A Sigorta ile yaptığımız e, ödeme çözümleriyle ilgili ödülümüz. Peşinden bir de e, A C N Türk Sigorta'ya da e, ödeme sistemlerinin dijital dönüşümü konu projemizde de e, iki tane ödüle sahip olduk. Payten Paratika e, ödeme sektörüne e, hizmet veriyor diyebilirim özetle.
Evet. Peki şimdi detaylı bir şekilde anlattınız aslında şirketleri. Şimdi ödemeler sektörüne baktığımızda yani oldukça yoğun bir rekabet var. Ee, bu yoğun rekabet çerçevesine baktığımızda hem biraz sektörü biraz da e, Payten için ve Paratika için ilk on ay nasıl geçti? Bugün bir Kasım.
Evet.
Dolayısıyla yılın sonuna geliyoruz artık. Zorlu bir yıl oldu ama ödemeler tarafında herhalde hız hiç durmadı diye düşünüyorum.
Aynen dediğiniz gibi iki bin yirmi üç zorlu bir sene oldu ortada ekonomik açıdan da. Fakat e, ödemeler sektörü daha önceki, e, ben iki binden beri çok farklı e, şey gördüm, e, böyle krizler diyelim, gördüm. Hiç durmadı ödeme sektörü. Hep e, büyümeye devam etti. E, onu da hani kendi e, bu kadar büyük bir ekosisteme e, hizmet verdiğimiz için kendi e, sistemlerimizde görüyoruz ama bir de yani istatistikler var. Onlarla da birkaç e, bilgi vermek isteyeyim. Örneğin e, Cumhurbaşkanlığı Fintech Ofisi'nin yayınladığı e, bilgilere göre e, kart Türkiye e, kart sayısında dünyada e, yedinci sırada.
Kartla yapılan, kredi kartla yapılan işlemlerde ise e, dokuzuncu sırada yer alıyor. E, büyük bir pazara sahibiz e, yurt içinde. Onun dışında e, bu özellikle son dönemde pandemi etkisinde e, fayda, şeyle, e, pozitif etkisiyle beraber temassız ödemeler e, yüzde altmış altıya ulaştı fiziki ödemelere kıyasla. E, bunun dışında e, B K M'nin yine ilk sekiz ay verisine göre de e, kartlı ödemeler e, yüzde doksan oranında artarak işlemler. Hacim ise iki nokta üç katı büyüdü. Bu hacimdeki büyümede tabii enflasyon etkisi de var ama sonuçta e, işlemler de arttığı için e, yine reel bir büyüme görüyoruz. Şimdi bunun dışında uluslararası piyasada ise yine ekonomik koşullardan dolayı orada da e, enflasyonun bir etki göstermesinden dolayı Buy Now Pay Later inovatif bir ödeme yöntemi olarak e, ortaya çıktı. Bu hemen al sonra öde bir finansman e, aracı. Bu araç da aynı şekilde çıktığı günden itibaren yüzde elli büyüme ile yüz elli beş milyar dolarlık bir hacime sahip oldu ve büyümede daha devam edeceği öngörülüyor. Biz e, Paratika'ya dönersek, Paratika ilk on ayda geçen yılın Ekim ayına göre üç kat e, işlem hacmini arttırmış durumda. Payten ise e, sunduğu çözüm ve e, ürünlerle özellikle dijital bankalara sanal post çözümü sağlamaya başladı. E, ilk on ayda iki tane dijital bankaya sanal post çözümü sağladık. Hı hı. Hedefimizde de yine e, fintechleşmek isteyen bankalar yer alıyor diyebilirim.
Peki şimdi dijitalleşen e, ticari hayata baktığımızda hangi sektörden olursa olsun tabii ki işletmelerin e, ödemeleri yönetmeleri tarafında vesaire e, yapacağı seçimler e, büyük önem taşıyor. Dolayısıyla siz şirket olarak daha çok hangi sektörlere hizmetler veriyorsunuz?
Biraz geniş bir yelpazeye hizmet veriyoruz. Yani daha önce de anlattım, bir ekosisteme aslında hizmet veriyoruz hı hı. Ama direkt olarak işletmeler diye baktığımızda hı hı. hem küçük ölçekli startuplar hı hı. hem büyük e-ticaret devleri diyebileceğimiz, e, aynı zamanda sektör olarak e, sigortacılık, e, enerji, e, araç kiralama ya da e, uzaktan tahsilat yapan her türlü sektöre e, bayilikle çalışan e, hizmet verebiliyoruz. E, bunların e, dışında da e, özellikle fintech olmak isteyen e, şirketlere de e, ayrı bir çözümümüz var. Bu Fintech Suite. Biraz onun içine e, açayım isterseniz. Fintech Suite içerisinde ödeme hizmetleri, e, sanal post hizmetleri, hı hı. cüzdanlar, hı hı. E, hesaptan hesaba para transferi, açık bankacılık işlemleri, e, cüzdan ile yapılan ödemeler gibi altyapıları lisans alan ya da fintech olmak isteyen kuruluşlara hem bir e, teknoloji çözümü hem de yanında Paratika'dan gelen edindiğimiz tecrübeyle bir danışmanlık olarak e, sunabiliyoruz.
E, bunun dışında Paratika'nın hizmet verdiği e, sektör olarak baktığımızda küçük orta işletmeler diyebiliriz. E, herhangi bir bankadan sanal post sözleşmesi yapmaya gerek duymadan Paratika ile yapabilecekleri tek bir entegrasyonla hem tek çekim hem de dokuz bankanın e, kartlı e, taksit programına e, erişmesine imkan sağlayan bir yapımız var. Paratika şu anda iki bin üç yüz üye işleri civarında. Geçen yıla göre yüzde yüz büyümesi var e, ve e, hızla büyümeye devam ediyor. Hani çok geniş bir yelpaze, hem finansal sektör hem de e, KOBİ ve e, Enterprise diyeceğimiz işletmelere çeşitli hizmetler sunuyoruz.
Peki şimdi ödeme geçidi alanında Gateway iki sıfır e, evet. ürününüz var, hizmetiniz var daha doğrusu. Burada ne vaat ediyorsunuz? Hangi kategorideki işletmeler hedef alanda bu Gateway iki sıfırın?
Gateway iki sıfır, e, iki sıfır nereden geliyor onu söyleyeyim.
Evet.
Bizim gateway'imiz hep e, başından beri vardı aslında. Hı hı. Bankalara kurduğumuz gateway'leri tek bir noktada toplayıp işletmelere tek noktadan bir entegrasyonla sağlayabiliyorduk. Fakat hem sektörün ihtiyaçları, bu bahsettiğim biraz önce saydığım sektörler bunlar için de geçerlidir yani. E, sigorta, enerji, eğitim, e, araç kiralama, otomotiv bu ve e, holdingler e, için geçerlidir. E, onlar için zaman içerisinde yaptığımız özel çözümleri birleştirdik. Hı hı. Bu sefer Gateway iki sıfır, yani Payten Payment Gateway iki sıfır adı altında tek bir pakette topladık ve bütün kullanıcıların, bütün müşterilerimizin kullanımını açtık. Bunun içerisinde neler var derseniz, özelliklerinden bir tanesi bir gateway olduğu için hata koduna göre işlem yönlendirme. Yani bir bankanın sanal postundan hata aldığında müşterinin hata göstermek yerine ikinci sanal post, üçüncü sanal postu deneyerek başarı oranı yükseltiyoruz. Bu aynı zamanda arkada akıllı bir yöntemle en düşük komisyon oranını bankadan geçmesini sağlayarak firmaya bir maliyet avantajı sağlıyor. Peşinden kart saklama özelliği, P C I D S S Level bir sertifikasyon sahibi güvenli ortamda sunarak e, tekrarlayan ödemeler, periyodik abonelik ödemeleri ya da tek tıkla ödeme gibi e, hızlı ödeme yöntemlerini e, sunabiliyoruz. Peşinden e, kolay mutabakat çözümü, özellikle e, bayilik tipinde çalışan firmalarda birden fazla bankayla mutabakat yapmanın zorluğunu e, kolaylaştırarak onlara tek bir ekrandan mutabakat hizmeti sunabiliyor. Pazar yeri çözümümüz, e, bildiğiniz üzere pazar yerleri e, ve pazar yeri modelinde çalışan e-ticaret firmalarına hizmet sunuyor. Bunun yanı sıra bütün e, gateway çözümlerimiz içerisinde e, yine kendi grubumuzun çözümlerini kullanarak bir e, sahtekarlık önleme, kredi kartı sahtekarlığına karşı bir filtre görevi gören antifraud çözümlerimiz otomatik olarak içinde çalışıyor ve yer almaktadır.
Peki şimdi e, Burak Bey, az önce Ar-Ge ekibinizden bahsettiniz. iki yüz elli kişilik dediniz yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Şimdi Ar-Ge tabii çok önemli, özellikle e, sizin faaliyet gösterdiğiniz alanlarda. Dolayısıyla Ar-Ge yatırımlarınız ve bu alandaki çalışmalarınız ne durumda?
Ar-Ge yatırımı şöyle, iki bin beş yılından beri biz e, İstanbul Teknik Üniversitesi Teknokent kapsamında e, Ar-Ge faaliyetlerini yürütüyoruz. Oradaki ekibimiz bugüne büyüye büyüye iki yüz elli kişiye kadar geldi. E, Ar-Ge yatırımları bizim için çok önemli çünkü bu bahsettiğim e, dinamik ödeme sektörüne cevap verebilmek için e, yenilikçi ve inovatif olmanız gerekiyor. Ama onun yanı sıra bu yenilik ve inovatifin e, bir tarafında ise e, tabii ki bankacılık ya da finansal sistem regülasyonları, aynı zamanda da güvenlik regülasyonları var. Bunları da göz ardı edemeyeceğiniz için onlar için de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu sebeple bizim Ar-Ge merkezimiz devamlı faal diyebilirim. Bu bize bir çeviklik ve esneklik de e, tanıyor. E, yeni ürünleri daha önceden test etme ve e, piyasaya sürmeden önce e, bazı prototip çalışmaları yapmamıza da olanak sağlıyor. Fakat somut olanlardan bahsedersek bahsettiğim fintech çözümü bu Ar-Ge e, ekibinin bir e, sonucu olarak ortaya çıkmıştır. E, telekom şirketleri, bankalar ya da e, farklı alanlarda fintech olmak isteyen e, şirketlerin A'dan Z'ye bütün e, ihtiyaçlarını karşılayacak bir çözüm olarak bu Ar-Ge merkezinden çıktı. Onun yanı sıra e, biraz önce bahsettiğim regülasyonlar ve güvenlik önlemleri. Bir tanesi e, üç D Secure, hayatımızda biliyorsunuz e-ticaret işlemlerinde e, güvenliği sağlıyor. Bunun iki nokta iki versiyonuna geçişini Türkiye'de e-kart tarafta ilk e, biz bankalarımız için bu merkez sayesinde yapabildik. Peşinden çok daha yeni bir haber. E, P C I Software Security Standards, yani hı hı. güvenli ödeme yazılım geliştirme standartları. Bunun e, sertifikasyonuna sahip dünyada seksen firma var. Türkiye'de ise ilk biz aldık. Bu neyi sağlıyor? Yani bizim e, Ar-Ge merkezinde üretilen yazılımların dünyadaki güvenli yazılım geliştirme standartlarına uygunluğunu, bir de e, Secure Software Framework denen S S F e, uyumluluğunda e, bu e, sayede sağlamış oluyoruz. Bu ekip e, yedi yirmi dört diyebileceğim şekilde e, Ar-Ge çalışmalarına devam ediyor.
Devam. Peki şimdi yılın kalan dönemi iki ay kaldı ve yakın dönemde Payten ve Paratika'nın yol haritasında neler olacak?
Güzel. E, şimdi e, Payten ve Paratika büyüme trendini devam ettirmek e, durumunda. Hem e, yerel hem de global anlamda e, organik olarak büyümeye devam edeceğiz. Bahsettiğim Ar-Ge yatırımları artmaya deva- devam ederek e, devam edecek. Hı hı. Bunun dışında e, Aynı zamanda biz e, kendi alanında e, lider olan, üye işyerlerine direkt satış yapan, e, içerisinde biraz yapay zeka ile katma değer sunan, yine ödeme alanında e, fakat e, belki çeşitli coğrafyalarda ya da niş bir alanda hizmet veren e, şirketleri de taramaya devam ediyoruz. Türkiye burada e, merkez konumunda e, bu yeni satı, yatırım yapılacak şirketlerin e, değerlendirilmesi, tek, tekliflendirmesi, daha sonra e, bünyeye katılması ve e, gruba dahil olduktan sonra onların entegre edilmesi konusunda e, Payten Türkiye ödeme alanında görev yapıyor. Hı hı. Burada söyleyebileceğim e, yeni açılımlar tabii ki var. Özellikle e, uluslararası arenada. E, bir tanesi Port- Portekiz'de satın alan Ifthenpay firması. E, oradaki e, Avrupa Birliği'ne de alınan lisansla kendi lisansımızı bu bölgelere genişletmiş olacağız. Hı hı. Peşinden e, Mısır'da Merkez Bankası'ndan e-para lisansı Payten Mısır aldı. Böylelikle o bölgede e-para işlemleri yapabiliyor olacağız. Hı hı. Bunları yaparken aynı zamanda bazı ülkelerde ise altyapı e, sağlıyoruz. Örneğin Irak. E, Irak gelişmekte olan bir ülke biliyorsunuz.
Enteresan bir pazar olmuş Irak.
Doğru. Yani her şeye yeniden yapılan ve her şeye ihtiyacı olan bir ülke.
Yeniden yapılanan bir ülke.
Biz de kendi uzmanlığımız olarak ödeme alanında onlara bir gateway çözümü sunduk. E, oradaki Merkez Bankası'ndan e, ödeme lisansı almış olan Alsaki isimli e, hem issuing hem acquiring yapan e, kuruluşa e, gateway çözümü sunduk. Böylelikle e, sanal post kullanarak uzaktan ödemeleri e, almaya başlayacaklar. E, bunun dışında e, bir başka e, yani açılım yapmak istediğimiz e, bölge ve ülke diyeyim, e, Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetler. Oralarda e, çeşitli etkinliklere e, katılıyoruz. Hem de e, hem Azerbaycan Bankalar Birliği hem de Merkez Bankası'nı kendi e, ofislerimizde ağırlayarak e, onlarla neler yapabiliriz, ne tür işbirlikleri yapabiliriz, e, onları e, şu anda konuşuyoruz. Bunlar son iki ay değil aslında, son iki ayla beraber artık iki bin yirmi dörde bakmaya başladık doğal olarak. Bu seneyi kapatıyoruz. iki bin yirmi dört planları içerisinde genişleme ve büyüme hedefinde e, bizim hani baktığımız coğrafyalar diyebilirim.
Burak Bey, e, önceki haftalardaki belli konuklarımızın da altını çizdiği bir pazar aslında Azerbaycan pazarı. Buraya özellikle sizin sektörün ilgisi son bir yıldır e, yoğun bir şekilde devam ediyor. E, Tercih nedeni nedir orada? Nasıl e, durum, pazarın durumu?
Şöyle söyleyeyim, Azerbaycan'da bizim daha öncelerde bir aslında bir ayak izimiz vardı. Oradaki bir bankanın sanal post altyapısını on yıldır aslında biz sağlıyoruz. Fakat oradaki pazar, yani en azından bildiğimiz bir pazar diyebilirim.
Tanıdığınız, bildiğiniz bir pazar.
Fakat son iki yıl içerisinde orada bir hareketlenme tabii ki oldu. Hı hı. Türkiye'dekine benzer bir fintech ekosisteminin geliştirme çalışmaları oradaki Bankalar Birliği ve Merkez Bankası'nın inisiyatifinde gerçekleşiyor. Bir de tabii ki e, bizdeki e, ödeme kuruluşlarına benzeyen bir kanunu e, orada çıkarttılar ve e, uygulamaya geçecekler. Ve Türkiye'deki modeli de biraz örnek aldıkları için bizim e, Payten'in e, Paratika'da kullandığı, e, Türkiye'deki e, fintechlere sunduğu çözümler neredeyse e, hemen e, yüzde yüz uyumlu olarak oradaki regülasyonlara uyumlu olarak doğal olarak böyle olmuş oldu. O yüzden bizim orada tabii ki büyük bir e, iştahımız var. Orada kurulacak fintechler ve belki bankaların kuracağı fintechlere e, hizmet götürmek istiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi son iki dakikaya girdik. Payten global bir firma. Payten'in Türkiye'ye bakış açısı nedir? Globale kıyasla Türkiye'nin durumu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz son olarak?
Tabii. E, Payten Global'in e, Türkiye bakış açısı şöyle. E, Türkiye'yi <clears throat> e-ticaret ve e-ticaret ödemelerinde e, lider konuma e, koymuş durumda. Çünkü biz Türkiye'nin hacmi zaten bizim globaldeki hacimden çok daha yüksek. Böyle olduğu için o ülkelerdeki tüm ödeme altyapıları <clears throat> ya da yeni alınacak e, şirketlerin değerlendirilmesi, e, hizmet verilmesi ya da oradaki şirketlerin bizim buradaki kendi Türk mühendislerin geliştirdiği Ar-Ge ürünlerini o ülkelerde kullandırmak gibi bir e, görev üstlenmiş durumda. Yani biz e, yatırım yaptığımız şirketlerin e, müşteri portföyüne kendi ürünlerimizle gitmeye çalışıyoruz. Bu da e, hani önümüzdeki sene hızlanarak devam edecek diyebilirim. Birkaç tane söyledim. Bir, birkaç tane de şu anda değerlendirmede olan firma var. Bu firmalarla beraber Türkiye'nin e, değerlendirmesiyle o ülkelerde yapacağımız yatırımlar artıyor olacak.
Süremiz kaldı mı Selçuk? Son kısaca isterseniz bir de otuz saniyelik bir süremiz var. Sektörde çok yoğun rekabet var, çok firma var dedim. Burada bir önümüzdeki süreçte konsolidasyon beklentisi var mı sizin tarafta?
Ee, yok. Ben birkaç kere bu soruyu çeşitli mecrada cevapladım ve e, hala aynısını tekrarlıyorum. E, yok. Çünkü sektör e, çok dinamik. Farklı ihtiyaçlara yönelik e, daha niş fintechler çıkacak diyebilirim. Yani bir sektöre sadece hizmet veren fintechler e, duymaya da başladık. Bunlar çıkacak. O yüzden e, ben bu sektörün hani konsolidasyona daha gitmeyeceğini, belki ileride olabilir ama şu anda hala hani evrenimiz gibi daha genişleme e, evresinde olduğunu görüyorum ve gelen taleplerden de bunu e, net bir şekilde değerlendirebiliyoruz.
Evresinde de değerlendiriyoruz. Peki Burak Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Payten Türkiye Ülke Lideri ve Paratika C E O'su Burak Kutlu'ydu. Burak Bey ile birlikte ödeme sistemlerini, son trendleri konuştuk. Payten ve Paratika'nın önümüzdeki dönem hedeflerine değindik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.